Evet, bu ikinci kısımda Batak oyununun ikinci parçasına geçiyoruz. Nedir bu parça? Öncelikli olarak geçen gün alttan aşağıdan yukarıya doğru bottom up approach'la gitmiştik. Şimdi bugün yukarıdan aşağı doğru gideceğiz. Yani oyunun başından sonuna daha üst seviyeden inceleyeceğiz. Şimdi bir oyun düşündüğümüz zaman neler var? Oyunda bir destenin bulunduğu kısım var. Kartların dağıtılması için. Dolayısıyla bu desteği tanımlıyoruz oyunun içinde. Ondan sonra da oyuncular var. Toplam 4 tane oyuncumuz olduğu için ve bu da fix olacağı için bir array list yerine fix bir dörtlük bir array tanımlıyoruz. Onun dışında da oyuna özgü olarak daha önce maça atıldı mı atılmadı mı? O elde maça atıldı mı atılmadı mı kontrol edecek olan Suit Broken değişkenini kullanıyoruz. Bu değişkeni hatırlarsak oyuncunun oyununu kontrol ederken bir parametre olarak kullanıyor olacağız. Şimdi önce oyunun initializasyonuna geçelim. Neden oyunun initializasyonu derken, yani oyunu hatırlarsak main'de ilk başta bir game new game yapıyoruz. Sonra da oyunu oynuyoruz. Şimdi oyunun initializasyonunda neler var? Oyuncunun adını soracağız. Dolayısıyla bir scanner'a ihtiyacımız var. Oyuncunun adı sorulacak. Sonra da oyuncu kaçıncı sırada oynayacak? Şimdi oyuncu illa insan oyuncu için konuşuyoruz tabii ki burada. İlk oyuncu olarak oynamak zorunda olmamalı. İkinci oyuncu, üçüncü oyuncu da oynayabilir. Dolayısıyla oyuncunun kendi indeksi kaçıncı sırada olacak? Onu istiyor olacağız. Ondan sonra da oyuncunun indeksi yanlış girildiği takdirde tekrar oyuncunun indeksi istenerek oyuncunun doğru indeksi girene kadar bekliyor olacağız. Oyuncu doğru indeksi girdikten sonra oyun diğer oyuncuları ne yapacağız? Ayarlayacağız. Şimdi oyuncunun her oyuncu, yani players dediğimiz array'in içine oyuncuları tek tek ekleyeceğiz. Şimdi nasıl oyuncuları ekleyeceğiz? Şimdi oyuncular zaten hatırlarsak 5 tane oyuncu sınıfımız vardı. Player sınıfımız genel en abstract player'ımızdı. Computer player'ımız vardı. Ondan extend eden. Human player'ımız vardı. Computer player'ı extend eden dummy computer player ve average computer player vardı. Şimdi burada öncelikli olarak oyuncular zaten indeksleri 0'dan 3'e kadar gidecek. Buradaki for loop'la onu sağlıyoruz. Sonra iki durum olabilir. Bir, bu indeks insanın indeksi olabilir. Bu 0'dan 3'e kadar herhangi bir indeks. O zaman o oyuncu, yani players i, yeni insan oyuncu olacak. Dolayısıyla new human player name diyerek insan oyuncuyu yaratıyoruz. Diğer durumlarda ise Average computer player olacak. Burada dummy de yapabiliriz ama en son programda average olmasına karar verdik. En son çalıştırılan versiyonda. Dolayısıyla average computer player olacak. Burada tabii ki neyi görüyoruz? Bir izomorfizmi görüyoruz. Player'ları, players array'ini player'lardan yarattık ama o player'lar istenilen bir player, alt sınıflardan bir player olabilir. Zaten bu hatırlarsak izomorfizm sayesinde yapabildiğimiz bir şey. Sonra burada bir tek ekstradan bir J diye bir değişkenimiz var. Bunun sebebi de şu. Kaçıncı bilgisayar oyuncuyu tutabiliyor olmamız için bir tane de J diye bir değişken tutuyoruz. Bu da aslında bilgisayar 1, bilgisayar 2, bilgisayar 3'ü ayarlayabilmek için kullandığımız bir değişken. Ondan sonra da desteyi ayarlayarak oyunun başlangıç kodunu toparlamış oluyoruz. Şimdi bu oyunun ilk aşaması, yani oyuncular belirleniyor ve oyuncuların setup'ı hazırlanıyor. Fakat deste de hazırlanıyor. Fakat bundan sonra oyunun başlaması lazım. Yani oyun play game ile başlayacak. Şimdi play game'e geldiğimiz zaman play game burada görüyoruz play game'i. Play game nerede? Evet. Aşağıda play game. Play game aslında basit. Şimdi oyun birçok alt oyundan meydana geliyor. Dolayısıyla aslında play game şöyle oynanıyor. Play hand deniyor. El, yani bütün bir kartların dağıtılması, oyunun oynanması ve bütün kartlar bitene kadar ellerin alınması. Buna bir hand diyoruz. Bir play hand yapılıyor. Ve bu play hand'ler devam ediyor. Oyun bitmediği sürece el devam ediyor. Oyun ne zaman bitiyor? Bir el sonunda puanlar hesaplandığında eğer bir kişinin puanı maksimum olan, olması gereken şey olan 500 puan üzerine geçmişse oyun sona eriyor. Dolayısıyla oyun bu şekilde basit bir while döngüsüyle işler belirleniyor. Şimdi burada iki tane fonksiyon var. Bunların detaylarına daha sonra geleceğiz. Bir tanesi oyunun bittiğini anlayan fonksiyon, game over. Bir tanesi de oyun bittiyse de oyunu kimin kazandığını anlayan fonksiyon, winner of the game. Bunların dışında da play hand gibi aslında tepeden bir oyunun tasarlayan, bir eli oynayan kod parçası bulunmakta. Dolayısıyla gördüğünüz gibi daha tepeden bir bakış yapıyoruz. Şimdi Game Over'la Winner of the Game'e bakalım önce. Şimdi bir alt seviyeye inelim. Game Over'da ne oluyor? Game Over'da aslında basit bir şey. Her oyuncunun puanına bakılıyor. Eğer bir oyuncunun bile puanı 500'den büyükse o zaman fonksiyon true döndürüyor. Yani basitçe bir array processing'i, değilse de false döndürüyor. Winner of the Game'de ise 500, aynı anda 500'den fazla puanlı oyuncu olabilir şans eseri.
O zaman en yüksek puanlı olanı alacağız. 500'den fazla bir kişi varsa da o oyunu kazanmış olacak. Dolayısıyla winner of the game'de bir maksimum point veriyoruz. 499, çünkü 500'den büyük olması lazım zaten winner'ın. Dolayısıyla maksimum bulan, array'in maksimumu bulan bir fonksiyon bu. Basit. İşte max points diye bir şey var. Herkesin pointini max points'le karşılaştırıyoruz. En yüksek olanını döndürüyoruz. Burada oyuncu döndürüyor winner of the game. Çünkü neden? Kazanan oyuncunun adını bastıracağız. Dolayısıyla winner dediğimiz şey winner of the game bir oyuncu döndürüyor. Sonra da o oyuncunun adı burada bastırılıyor. Okey. Dolayısıyla oyunun bitişi ve oyunun winner'ının detaylarını burada vermiş olduk. Şimdi gelelim bir elin oynanmasına. Bir el nasıl oynanıyor? Şimdi bir el oynanırken kartların dağıtılması lazım. Dolayısıyla ne oluyor? Önce kartlar shuffle ediliyor. Kartlar tabii ki şimdi diyeceksiniz kartlar dağıtıldı, kart kalmadı. Hayır, öyle bir şey yok tabii ki. Çünkü deck'te zaten deck'in initializasyonunda bütün kartlar verilmişti. Sonra da kartlar tek tek oyunculara aktarılmıştı. Ama hala deck'in array listinde kartlar duruyor. Dikkat ederseniz deck'ten remove etmemiştik. Geçen saatte anlatmıştık bunları. Şimdi burada dolayısıyla oyun bir el bittikten sonra da kartlar eski haliyle deck'te kalıyor. O zaman bizim yapmamız gereken şey her iterasyonda, her elde kart desteği tekrar karmak. İşte bunu da shuffle yapıyoruz. Onu zaten anlatmıştık shuffle metodunda. Sonra oyuncuların ellerini initialize ediyoruz. Initialize hand'ler neydi? Yani ellerini initialize ederken aslında ellerindeki kartları boşaltıyoruz. Yeni bir el yaratıyoruz. Ona geleceğiz birazdan. Daha onu bakmıyoruz. Sonra kartlar dağıtılıyor oyunculara. Desteden. Bunu anlatmıştık geçen derste. Sonra da oyuncuların kartları sıralanıyor bu sefer. Neden oyuncuların kartları sıralanıyor? Çünkü bizim açımızdan tabii ki insan oyuncunun rakiplerin kartlarını görebilmesi. Tabii normalde görmememiz lazım ama debug amacıyla biz de onun kartlarını görebileceğiz. Dolayısıyla onun kartlarını da sıralıyoruz oyuncuların da. Sonra ekranda desteği görüyoruz. Deck'i görüyoruz. Şimdi deck'i görmek demek aslında normalde hiçbir oyuncunun kartlarını görmememiz lazım ama burada debug amaçlı bütün kartları görebildiğimiz için display deck diye bir metodumuz var. Birazdan onun da detaylarına geleceğiz. Ekranda bütün kartları görüyoruz. Sonra da ilk aşama başlıyor. Nedir o ilk aşama? Bidding stage. Yani herkes kaç el alacağını söylüyor. Arkasından da 13 el boyunca oyun oynanıyor.
Neden 13? Çünkü toplam 52 kart var. 4 oyuncuya dağıtıldığı zaman 13 el olur. 13 el boyunca oyun oynanıyor. Her turn diyelim biz buna. 13 turn boyunca. Her turn için birinci oyuncu belirleniyor. Şimdi burada birinci oyuncu problemi var. Şimdi birinci oyuncu ilk başta 0 numaralı oyuncu. Yani en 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 başta, yani oyunun en başında 0 numaralı oyuncu oyuna başlıyor. Bir el alındığı zaman oyunu kazanan kişi, o turn'ü kazanan kişi bir sonraki birinci oyuncu oluyor. Dolayısıyla play turn metodu birinci oyuncuyu parametre olarak alıyor. Aynı zamanda yeni kazanan oyuncuyu da belirleyip geri döndürüyor. Bu şekilde first player bir sonraki turn'un first player'ı da belirlenmiş oluyor. Arkasından bu play turn turn'u yaptığı için kartlar atıldı. Herkes birer kart attı. 4 kart. Buna göre ne oldu? Herkesin tricklerinin hesaplanması gerekiyor. Dolayısıyla kazanan oyuncunun trick'i arttırılıyor. Neden kazanan oyuncu? Çünkü first player'da kazanan oyuncu vardı. Play turn kazanan oyuncuyu döndürmüştü. Kazanan oyuncunun trick'i arttırılıyor. Bu basit, aslında sadece trick sayısı bir arttırılıyor. Bunun detayına girmeye gerek yok bile zaten. Sonra o turn'ün kazananı yazılıyor. Dolayısıyla o turn'ü kim kazandı? Kartlar dağıtıldı. Winner of the turn, computer 1. Winner of the turn, human. Winner of the turn, bilmem kim. Kazanan oyuncu gösteriliyor. Sonra 12 olmadığı sürece, neden 12? Çünkü oyunun sonunda ortada kart kalmadığı için, oyuncularda kart kalmadığı için bir şey görünmeyecek. Ama her durumda da kimde hangi kart kaldı onu da görmemizi istiyoruz. Dolayısıyla display deck'te ekranda kartları görebiliyoruz. 13 tane turn'ün sonunda bir el bitmiş oluyor ve bu elin sonunda da puanlar hesaplanıyor. Şimdi herkesin kazandığı trickler belli. İşte birisi 3 kazandı, birisi 5 kazandı, birisi 2 kazandı, birisi 7 kazandı. Bunlara göre başlangıçtaki bid aşamasında kaç el alacağız dedilerse ona göre de puanların hesaplanması gerekiyor. Ona göre de puanlar hesaplandıktan sonra aslında bütün bir el sona ermiş oluyor. Dolayısıyla tekrarlarsak önce kartlar karıştırılıyor. Kartlar oyunculara dağıtılıyor. Sonra oyuncuların kartları sıralanıyor. Sonra ekran gösteriliyor. Herkes kaç el alacağını söylüyor. Sonra 13 tane turn oynanıyor tek tek. Arkasından da puanlar hesaplanıyor. Bunun sonucunda bir el bitmiş oluyor. Bir sonraki elde gene aynı şekilde devam ediyor. Her iterasyonda initializasyonlar var. Burada tabii ki onu söyledik. First player sıfıra initialize ediliyor. Her seferinde sıfırıncı oyuncu başlıyor. Ele ilk başta maçı atmayı false'a çekiyoruz. Aralarda o değişecek. Onun dışında da zaten eller initialize ediliyor vesaire vesaire. Evet, bu da genel olarak bir elin detayları. Şimdi buradan nelere geçelim? Birincisi mesela bidding stage'e geçelim. Display deck'e ve play turn'e. Şimdi önce basitçe display deck'e gidelim. Şimdi display deck'te aslında basit 4 tane oyuncunun tek tek eli display ediliyor. Bunu zaten display hand'de yapmıştık. Bu basitçe hand'in string'e dönüşmüş hali oluyor. Onun dışında gelelim bidding stage'e. Bidding stage bir tık karışık. Bidding stage'de her oyuncu bid yapıyor. Şimdi hatırlarsak player class'ında make bid abstract metodu vardı. Bakalım, zıplayalım. Burada bakın make bid abstract metodu vardı. Bu make bid abstract metodunu herkes implement etmişti. Şimdi onlara bakalım, nedir bu make bid'ler? Mesela insan kaç bid atıyor? Şimdi tabii insanın, normal insan yani human player dediğimiz bid yapana soruyoruz. Çünkü insan ne yapacak? Bizim elimizde kartlar var. Bize soracak kaç bid almak istiyorsun diye. Burada temel olarak bid'i bize soruyor scanner'la. Sonra da bid doğruysa, yani 0 ile 13 arasında bir sayıysa o zaman bid'i döndürüyor. Değilse tekrar tekrar soruyor. İnsanın bid'i kolay. Sadece kullanıcıdan alıyoruz aslında. Bilgisayarın bid'i biraz daha karışık. Dummy Computer Player'ın bid'ine bakalım. Dummy Computer Player bid'i şöyle yapıyor. Bütün eldeki sayıları, renkleri topluyor. Yani işte 2 için 2, 3 için 3, 4 için 4 gibi. Sum of Ranks metoduna gidelim. Bakın burada As için 14 puan alıyor. Diğer kartlar için de normal renkini, yani 2 ise 2, 3 ise 3, papazsa 13 gibi onların renklerini topluyor ve bir sayı elde ediyor. Yani dolayısıyla el ne kadar kalabalıksa, yüksek sayı skorda eleman varsa o kadar yüksek bir sayı elde ediyor. Sonra sayı 104'ten küçükse burada bir magic number var. Çok takılmayalım buna. Bir bid ediyor. Diğer durumlarda ise 104'ten bunu çıkarıp 4'e bölerek bid sayısını belirliyor. Dummy bir bid aslında.
Şimdi average computer player'ın bid'ine gelirsek de average computer player'ın bid'i biraz karışık. Bunların detaylarına daha sonra geleceğiz. Üçüncü saatte. O çünkü bayağı birazcık daha karıştırıyoruz. Temel olarak şunu yapıyor. Önce kazanan kartları sayıyor. İşte bunlar aslar, duruma göre papazlar da olabilir. Sonra eğer bir suit kısaysa o zaman oradan da maçayla kozla el alabilirim diye düşünüp oradan da bir el üstüne ekleyerek bid sayısını belirliyor. Bunların detaylarına geleceğiz. Şimdi değil. Okey, bu şekilde bid'i belirlemiş oluyoruz hepsi için. Sonra bu bidding stage bitmiş oluyor. Herkes bid ediyor. Tabii burada hangi oyun bilgisayar oyuncuysa, bakın players instance of computer player'sa onun bidini gösteriyoruz. Aynı zamanda bid ediyor. Diğer durumda ise bizim insanın bidini çalıştırıyor. Okey, bidding stage de böylece bitmiş oluyor. Şimdi gelelim play turn'e. Şimdi play turn'de geliyoruz. Play turn 4 tane oyuncu oynayacak play turn'de. Bir turn'de 4 oyuncu oynayacak. İlk önce de player index'li kişi oynayacak. Yani ne yapacak? Sıfırıncı ise sıfırıncı, birinci ise birinci, ikinci ise ikinci. Kim önceki eli kazandıysa veya ilk önceki turn'ü kazandıysa veya kim o ilk turn'de oynayan sıfırıncı oyuncu. Ve metot kazanan oyuncuyu döndürüyor olacak. Şimdi bakın burada bir winner index var. Bu kazananın indeksi zaten. Şimdi geliyoruz şeye. Öncelikle kazanan indeks ilk oyuncu olarak default olarak atanıyor. Sonra followed suit diye bir suit. Şimdi hatırlarsak bir kartlar dağıtıldığı zaman o dört kartta o turn'de birinci kişi bir suite'ten attığı zaman diğer kişilerin o suite'i takip etmesi gerekiyor. Eğer yoksa kart maçı atmaları gerekiyor. Dolayısıyla suit önemli. Followed suit ilk başta dummy bir değişkene atanıyor. Çok önemli değil. Sonra birinci oyuncu bir oynuyor. Single play, tek bir oyuncunun tek bir kart atması. Bu kadar. Onun da detayına geleceğiz. Bunun için player index'e veriyoruz. Hangi suite'i olduğunu görüyoruz. Bir de ilk player mı onu veriyoruz. Sonra bu kart atıldığı zaman bu kartın diğer oyunculara bildiriyoruz. Çünkü neden? Diğer oyuncular görecek kartı. Biz <laughs> görüyoruz zaten insan olarak ekranda onu ama diğer bilgisayar oyuncularında bunu anlaması lazım. O yüzden onlara bu kart bilgisini gönderiyoruz. Ve follow suit belirlenmiş oluyor. Neden? Çünkü o ilk atılan kartın suit'i follow suit. O suit'i takip edecekler çünkü. Sonra bir sonraki oyuncuya geçiyoruz. Şimdi burada daha önce bunu görmüştük hatırlarsak. Standart bir taktik çembersel indekslemede kullanılıyor. Her seferinde player index bir sayıyla başlıyor. Bir arttırıyoruz ama mod 4 alıyoruz. Dolayısıyla sıfırdan başladıysak 0, 1, 2, 3, sonra gene 0 oluyor. 1 ile başlamışsak 1, 2, 3, 0 olmuş olacak. 2, 3, 1, 0, 2, 3, 0, 1 gibi olacak. Dolayısıyla şu sayıya dikkat edin. Her seferinde sadece bir arttırmıyoruz. Mod 4 yaparak arttırıyoruz. Bir sonraki oyuncu bulmak için. İlk oyuncu hariç 3 kişi oyun oynuyor. Ve her biri bir single play oynuyor. Ve dikkat ederseniz gene atılan kart diğer oyuncuları bilgilendiriyoruz. Sonra da burada bitiyor olması lazım. Hayır. Çünkü bir de atılan kartı winner kartla karşılaştırmamız gerekiyor. Burada bir comparator metodu kullanıyoruz. Şimdi ona bakacağız. Object Oriented dersinde anlattığımız comparatörü, compare to metodu. Bu compare to metodu kartın içinde verilen bir kart ile başka bir kartı karşılaştırıyor. Şimdi burada durum ne? Eğer elimizdeki kart maçaysa ve ikinci kart maça değilse biz kazanıyoruz. Yani return 1. Birinci kart daha büyük yani. Büyük olanlar için 1 döndürüyordu hatırlarsın. İkincisi, eğer bizde maça yoksa rakipte maça varsa rakip kazanıyor. Eksi 1. Eğer kimse maça atmadı, bizim suitimiz öbürünün suitinden farklıysa gene biz kazanıyoruz. Çünkü adam follow etmemiş. Maça da atmamış. Eğer ikimizin de suiti eşitse o zaman sadece renkleri karşılaştırıyoruz. Şimdi compare only ranks'e bakalım. Şimdi sadece kartın suiti değil, kartın renki de önemli. Şimdi burada normal renk karşılaştırması tam olmuyor çünkü as var. As işi karıştırıyor. Eğer birinci kartın rengi azsa birinci kazanıyor. İkinci kartın renki azsa ikinci kazanıyor. Diğer durumlarda standart tam sayı karşılaştırması yetiyor. Çünkü papazınkisi 13, diğerlerinki 2 olduğu için hangisi daha büyükse o kazanmış oluyor.
Okey. Geri gelelim. Oynadığımız kartla kazanan kart karşılaştırıldığında oynanan kart, oyuncunun oynadığı kart daha iyi bir kartsa, büyüktür 0 o gösteriyor. O zaman winner card player card oluyor. Winner index de player index oluyor. Dolayısıyla kazanan kartı da tutmamız gerekiyor. Maksimum bulmak gibi düşünebilirsiniz. Kazanan indeksi de tutmamız gerekiyor ki en sonunda onu döndüreceğiz. Dolayısıyla play turn de böyle. Şimdi gelelim tek bir oyuncunun oynamasına. Yani single player. Şimdi tek bir oyuncunun oynamasında aslında çok coşkun bir şey yok. Gene hazır metotları kullanacağız daha önce yazdığımız. Nedir bunlar? Oyuncunun hangi oyuncu olduğunu biliyoruz zaten player index'ten. Dolayısıyla o oyuncunun play card metodunu çağırıyoruz. Play card metodu hatırlarsak hem player'ın abstract bir metodu idi. İnsan da onu implement etmesi gerekiyor. Her oyuncunun da onu implement etmesi gerekiyor. Zaten çok önemli bir şey. O anda hangi kartı oynayacağım? Elimdeki kartlara göre. Okey. Bunu oynuyor. Tabii ki Suit Broken'dan ve Follow Suit'ten haberdar olması lazım. Sonra oynanan karta bakıyoruz. Oynanan kart maça ise ha, o zaman bu demektir ki artık suit broke edilmiş. Yani maça atılmış. O zaman suit broken'ı değiştiriyoruz. True yapıyoruz. Sonra oynanan kartı ekrana basıyoruz. Print line değil print, yan yana çıksın diye. Sonra kart oynandığı için oyuncudan onu siliyoruz. Sonra da bu kartı döndürüyoruz. Şimdi burada tabii oyuncunun oynadığı kart doğru kart mı, doğru oynadı mı, oynamadı mı hikayeleri hepsi play card'ın içinde implement edilmiş oluyor. Dolayısıyla orada da insan ve bilgisayara bakacağız zaten. Okey. Peki Inform Players'ı da aşağı yukarı bütün game'i anlattık. Bir tek Inform Players kaldı. Kaçıncı oyuncuya hangi kart oynanmış bilgisini card played ile gönderiyoruz. Bu da zaten gene player'da abstract bir metottu. Bunu oyunculara gönderiyoruz. Hatırlarsak bunu sadece average computer player implement ediyor. Çünkü diğerlerinin kart sayma gibi bir şey yok. İnsan zaten kart saymıyor. Yani sayıyorsa kendisi sayıyor. Dummy player'ın zaten adı dummy. Onun bir kart saydığı yok. Diğer average computer player'a bilgi olarak, yani her oyuncu şunu oynadı bilgisini bütün oyunculara atıyoruz. Okey. Bununla aslında game sınıfı da bitmiş oluyor.
Şimdi son kalan detay, oyuncuları en son göstereceğiz. Burada şeylere baktık. Kartı da detaylandırdık karşılaştırma ile ilgili. Kartın bir de compare metodu var. Compare metodu da comparator dışında aslında aynı mantığa dayanıyor ama array list of kartları karşı sort etmek için kullandığımız bir metot. Çünkü array list'in sort metodunda compare metodunun implement edilmiş olması gerekiyor. Burada da işte onu tekrar yazıyoruz aslında. Suit'ler aynıysa rank tarafından karşılaştırın. Değilse de standart yukarıda yazdığımız compare to metodunu kullan. Burada kartları büyükten küçüğe sıralamak istiyoruz. O yüzden de başına bir eksi getiriyoruz. Okey. Bu kart da bu şekilde bitiyor. Deck'i zaten anlatmıştık. Player'ı anlatmadık. Onu daha sonra bahsedeceğiz. Oyuncularda. Hand'de bakalım ve hand'le birlikte bitirelim aslında. Çünkü onun dışında zaten başka da bir şey kalmadı oyuncular hariç. Hand'de de temel olarak neler var? Aslında burada da gene oyuncularınla ilgili olanlar var ama onlara daha sonra geliriz. Sadece sort cards'ı bir gösterelim. Sort cards'ta basitçe hand'deki, eldeki kartlar sıralanıyor. Burada dummy bir sort metodu kullandık. Çok fazla bir elde 13 tane kart olduğu için maksimum. Onları aslında ikili ikili karşılaştırıyoruz. Eğer değilse collection swap metoduyla bunları swap ediyoruz. Okey, temel olarak bugünlük bu kadar. Bir de programı çalıştıralım. Nasıl bir şey olduğunu bir görelim. Çalıştırıyoruz. Adımızı giriyoruz. Olcay. Index diyelim, ilk biz oynayalım. 0 diyoruz. Ve gördüğümüz gibi kartlar ekranda gözüküyor. Şimdi en son maçalar var. Karo, sinek, kupa ve maçaları görüyoruz. Bu bizim kartlarımız. Gördüğünüz gibi küçükten büyüğe sıralı. Karo 7, karo 10, karo as. Mesela şuradan karo asla bir el alırız. Sinek asla bir el alırız. 2. Şuradan kupa asla bir el alırız. 3. Kupa çok uzun değilse kızla da 3. eli alabilir miyiz? Tabii <laughs> kopya çekerek diğerlerin kartlarına bakabiliriz ama muhtemelen ondan el gelmez. Kozlarımızda 3 tane kozumuz var. Güçlü 2 kozumuz var. Yani sanki 5 el alabiliriz gibi gözüküyor.
Bunlar da diğer oyuncuların, average computer player'ların elleri. Şimdi diyelim biz 5 yazıyoruz bid olarak. Diğerlerinin bidleri de 2, 1, 2 oldu. Düşük bid atıyorlar. Biraz daha zayıf veriyorlar. Sonra da oynayacağımız kartın kaçıncı kart olduğunu soruyor bize oynarken. Bunu zaten göstermemiştik. Dolayısıyla burada duralım. İşte diyeceğiz ki mesela diyelim 0, 1, 2'nin ikinci kartı oynayacağız. Burada birden başlıyor diye hatırlıyorum. Evet, sıfırdan başlıyormuş. Sinek 4 attık. Bakın oyuncular sinek 6, sinek 5 ve sinek 2 attılar. Çünkü sinek as bizde olduğu için alttan girdiler. Ve sinek 6 atan average computer 1 eli almış oldu. Okey. Burada bitiriyoruz. Bir sonraki derste oyuncuların detaylarını veriyor olacağız.